Değerli izleyenler, günlerdir yağan kar hayatı felç etti. Şimdi ekranlarınıza Şırnak'a getireceğiz. Şırnak'ta karla mücadele çalışması devam ediyor. Ekipler karla mücadele çalışmasını eksi on sekiz, on sekiz derecede yürütüyor.
Görüntüler Şırnak'tan. Şırnak'ta dozerlerle iki metre kalınlığındaki karla mücadele çalışmaları eksi on sekiz derecede sürüyor. Ekiplerin karla mücadelesi günlerdir devam ediyor. Karla mücadele ekipleri yüksek rakımlı dağ köylerinde karla mücadele çalışmalarına gece eksi on sekiz derecede de görev başında vatandaşların mağdur olmaması için çalışıyor. Beytüşşebap ilçesine bağlı Gökçe Grup köy yolunu açmaya çalışan ekipler dozerlerle kar kalınlığının iki metreye kadar çıktığı bölgelerde karla mücadele ediyor. Yılın en çok kar yağan köyü olan Gökçe Köyü, konumu itibariyle Van, Siirt ve Şırnak dağları arasında kalıyor.